Evet, burası bir üniversite. Türkiye'de iki yüz on beş üniversite var. Her ile bir üniversite açıldı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli geçen yıl üniversite sınavları öncesi öğrencilere şirin gözükmek için bir çağrı yaptı. Taban puanı indirilmesini teklif etti. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan durur mu? Bu e, talebi emir telakki edip hemen uygulamaya soktu. Peki bunları duyan YÖK, on iki Eylül ürünü olan YÖK durur mu? Bu önümüzdeki iki bin yirmi iki yılındaki yapılacak sınavlarda taban puan uygulaması sıfıra çekiliyor. Şimdi yaparsa A K P yapar dediler. Hayaldi gerçek oldu. Artık üniversitelerde sınavda sıfır çeken öğrenciler bu üniversitelere kayıt yaptırabilecekler. Ne büyük başarı değil mi? Bir zamanlar Türkiye'de dünyada ilk beş yüz üniversite arasına giren üniversiteleri vardı. Şimdi üniversite sayımız iki yüz on beş, öğrenci sayımız sekiz nokta dört milyon öğrencimiz var. Ancak dünya başarılı, başarı sıralamasında üniversitemizin adı yok. Ne var peki? Sıfır çeken öğrencilerin üniversiteye girmesiyle övünen bir iktidar var. Ne var peki? Üç üniversiteden birini yöneten rektörlerin bilimsel yayını sıfır. Ne var? Başka ne var? yetmiş iki üniversitemizi bilimsel yayınlarında hiçbirine atıfta bulunmayan rektörler yönetiyor. Dünya bizi kıskanıyor ama elde var sıfır. Bu uygulama üniversiteyi ticarethane, öğrenci müşteri gören bir uygulamanın adıdır. Bu uygulama vakıf yani özel üniversitelere öğrenci kazandırma projesidir. Bu uygulamanın altında yatan düşünce seçim yatırımıdır. Ama unutmayın ki Z kuşağı sizin bu kandırmanıza, kandırmacanıza alet olmayacaktır. Z kuşağı geliyor, siz gidiyorsunuz.